Üçüncü Telvih. Velayet bir hüccet-i risalettir. Tarikat bir bürhan-ı şeriattır. Çünkü risaletin tebliğ ettiği hakaik-i imaniyeyi, velayet bir nevi şuhudu kalbi ve zevk-i ruhani ile aynel yakin derecesinde görür, tasdik eder. Onun tasdiki, risaletin hakkaniyetine kati bir hüccettir. Şeriat, ders verdiği ahkamın hakaikini, tarikat zevkiyle, keşfiyle ve ondan istifadesiyle ve istifazasıyla o ahkam şeriatın hak olduğuna ve haktan geldiğine bir bürhan-ı bahirdir. Evet, nasıl ki velayet ve tarikat, risalet ve şeriatın hücceti ve delilidir, öyle de İslamiyet'in bir sırrı kemali ve medar-ı envarı ve insaniyetin İslamiyet sırrıyla bir maden-i terakkiyatı ve bir menba-ı tefeyyüzatıdır. İşte bu sırr-ı azimin bu derece ehemmiyetiyle beraber bazı fırak-ı dalle onun inkarı tarafına gitmişler. Kendileri mahrum kaldıkları o envardan başkalarının mahrumiyetine sebep olmuşlar. En ziyade medar-ı teessüf şudur ki, ehl-i sünnet ve cemaatin bir kısım zahiri uleması ve ehl-i sünnet ve cemaate mensup bir kısım ehli siyaset gafil insanlar, ehli tarikatın içinde gördükleri bazı suistimalatı ve bir kısım hatiyatı bahane ederek o hazine-i uzmayı kapatmak, belki tahrip etmek ve bir nevi ab-ı hayatı dağıtan o Kevser menbaını kurutmak için çalışıyorlar. Halbuki eşyada kusursuz ve her ciheti hayırlı şeyler, meşrepler, meslekler az bulunur. Alâ külli hal bazı kusurlar ve suistimalat olacak. Çünkü ehil olmayanlar bir işe girseler elbette suistimal ederler. Fakat Cenab-ı Hak ahirette muhasebe-i amal düsturuyla adalet Rabbaniyesini hasenat ve seyyiatın müvazenesiyle gösteriyor. Yani hasenat racih ve ağır gelse mükafatlandırır, kabul eder. Seyyiat racih gelse cezalandırır, reddeder. Hasenat ve seyyiatın müvazenesi kemiyete bakmaz, keyfiyete bakar. Bazı olur, bir tek hasene bin seyyiata tereccüh eder, affettirir. Madem adalet-i ilahiye böyle hükmeder ve hakikat dahi bunu hak görür, tarikat yani sünnet-i seniye dairesinde tarikatın hasenatı, seyyiatına katiyen mürecceh olduğuna delil, ehli tarikat, ehli dalaletin hücumu zamanında imanlarını muhafaza etmesidir. Adi bir samimi ehli tarikat, suri, zahiri bir mütefenninden daha ziyade kendini muhafaza eder. O zevk-i tarikat vasıtasıyla ve o muhabbet-i evliya cihetiyle imanını kurtarır. Kebairle fasık olur fakat kafir olmaz. Kolaylıkla zındıkaya sokulmaz. Şedid bir muhabbet ve metin bir itikad ile aktap kabul ettiği bir silsile-i meşayihi onun nazarında hiçbir kuvvet çürütemez. Çürütmediği için onlardan itimadını kesemez. Onlardan itimadı kesilmezse zındıkaya giremez.
Tarikatta hissesi olmayan ve kalbi harekete gelmeyen bir muhakkik alim zat da olsa, şimdiki zındıkların desselerine karşı kendini tam muhafaza etmesi müşkülleşmiştir. Bir şey daha var ki, daire-i takvadan hariç, belki daire-i İslamiyet'ten hariç bir suret almış bazı meşreplerin ve tarikat namına haksız olarak kendine takanların seyyiatıyla tarikat mahkum olamaz. Tarikatın dini ve uhrevi ve ruhani çok mühim ve ulvi neticelerinden sarf-ı nazar, yalnız alem-i İslam içindeki kutsi bir rabıta olan uhuvvetin inkişafına ve imbisatına en birinci, tesirli ve hararetli vasıta tarikatlar olduğu gibi, alem-i küfrün ve siyaset-i Hristiyaniyenin nur-u İslamiyet'i söndürmek için müthiş hücumlarına karşı dahi üç mühim ve sarsılmaz kale-i İslamiye'den bir kalesidir. Merkezi hilafet olan İstanbul'u beş yüz elli sene bütün alem-i Hristiyaniyenin karşısında muhafaza ettiren, İstanbul'da beş yüz yerde fışkıran envar-ı tevhid ve o merkezi İslamiye'deki ehli imanın mühim bir noktayı istinadı, o büyük camilerin arkalarındaki tekkelerde Allah'a Allah diyenlerin kuvvet-i imaniyeleri ve marifet-i ilahiyeden gelen bir muhabbet-i ruhani ile cuşu huruşlarıdır. İşte ey akılsız hamiyet furuşlar ve sahtekar milliyetperverler! Tarikatın hayat-ı içtimaiyenizde bu hasenesini çürütecek hangi seyyiatlarıdır? Söyleyiniz.